Meteoroloji bu hafta hava sıcaklığının azalmaya devam edeceğini ve hafta sonuna kadar sıcaklığın mevsim normallerinin altında seyredeceğini bildirdi. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır atasözü gerçeğe döndü. Bir süredir devam eden ılık ve güneşli hava yerini halk arasında koca karı soğukları olarak bilinen soğuk kış günlerine bıraktı. Mart ayında bahar mevsiminin adeta kısa geçen tanıtımlarından sonra yeniden kış mevsimine dönüldü. Meteoroloji ise bu hafta soğuk ve kar yağışlı havanın devam edeceğini bildirdi. Hava sıcaklığı ise giderek düşmeye devam edecek. Buna göre Bolu ve çevresinde havanın şöyle olması bekleniyor. 16 Mart Perşembe karla karışık yağmurlu, en yüksek sıcaklık 5, en düşük eksi 2 derece. 17 Mart Cuma çok bulutlu ve kar yağışlı, en yüksek sıcaklık 4, en düşük eksi 2 derece. 18 Mart Cumartesi çok bulutlu ve kar yağışlı, en yüksek sıcaklık 5, en düşük eksi 3 derece. 19 Mart Pazar çok bulutlu, en yüksek sıcaklık 8, en düşük eksi 4 derece.